Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bölümümüzle beraberiz yine. En son bir tuzaklamayla alakalı bir video çekmiştik. O tuzaklamalarda ne yapmamız gerektiğini şimdi ben size göstereceğim. Artı yorumlardan da bahsedeceğiz. Kimler doğru bir tespit yapmış. Ama benim genelde okuduğum kadarıyla hepsinde bir şey var. Yani genelde doğruları söylüyorsunuz. Onların arasından bir bakacağız. En mantıklı ve en fazla olumlu yorumu hangisi yapmışsa o arkadaşla irtibat kurup videolarımızda kullandırmaya çalışacağız. Şimdi birincisi arkadaşlar, araziye uygun elbise ve tesisat giymemiz gerekiyordu. Araziye uygun, arazinin renklerine uygun. İlerlemeyi nasıl yapacağız? Yine yanımda şey var. Osman'la beraberiz. Üzerimizdeki ekipmanlarımız, şeylerimiz bu şekilde. Şimdi tuzaklamalarda o gösterdiğim iki tane tuzaklamalar, hareket tarzımız ne olmalı, intikal ederken nasıl gitmeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim ben size. Tamam. Normalde airsoft oyuncakları olduğu için koruyucu gözlükler, maske ve kaskları üzerimize takmak zorundayız. Elimizde de eldiven olması gerekir. Uzun eldivenler var, koruyucu eldivenler. Çünkü elinize de gelirse canınızı acıtabilir. Şimdi arkadaşlar gel bakalım. İlerle bir göreyim bakayım nasıl ilerliyor. Benim öğrettiğim gibi yap.
Bana öğretmedin ki abi.
Oğlum seyretmedin mi ya?
<laughs> Seyrettim de.
Videoları seyrediyorsun. Ben nasıl anlatıyorum bilmem ne yapıyorum. Ha öyle mi? Şey gibi.
Böyle abi.
Tırtıl.
Hızlı dedin ne?
Rahat yürüyeceksin. Hızlı değil. Rahat yürüyeceksin. Artık tehlikeli bir ortamdasın. Tamam mı?
Tamam abi. Yürü be abi.
Plan böyle. Tehlikeli bir ortama girdik. Silahın namlusu az aşağıda. Tamam mı? Her tarafa. Bütün duyu organların çalışıyor. Dik dur dik. Arkamdan hedef çıkabilir. Düşersin o zaman. Yere sağlam bas. Böyle sağlam basıyorsun ve ses çıkarmamaya çalışıyorsun. Biraz daha geriye git. Ve lale gibi değil. Gözlerin, tamam mı? Nereye bakıyorsan o şekilde.
Tabii silah ne?
Biraz işi ciddiye al. Her yerden şimdi öyle düşün. Her yerden bir şey çıkabilir. Düşman çıkabilir. Öyle çık. Yürü. Namluyu biraz daha aşağı indirebilirsin. Evet. Çok iyi. Yalnız şeyi buradan tutma. Şu şekilde tut. Şu şekilde.
Şöyle.
Şimdi arkadaşlar ilerlerken kırsalın içerisinde ilerliyoruz. İlerlerken bakın etrafı görüyorsunuz. Bir göster bakalım. Her yerden her şey çıkabilir. Birincisi aramızdaki mesafe görüş mesafesi olacak. Arkadaşımla gittiğimiz mesafe görüş mesafesi olacak. Yani beni görebileceği ve destekleyebileceği mesafede olacak. Biz bu airsoftların atış menzil mesafesini biliyoruz. O yüzden ortalama şu alanda bir 10 metre 15 metre arkamdan gelmesi gerekir. Ama video kadrajına çıksın diye biraz geri alacağım. Evet. Şimdi ikinci kural. Bakın burada patika yol var.
Bu patika yollar bizim için her zaman tehlikelidir. Çünkü kolay yürünen bir yerdir ve tuzaklama yapılacaksa, bir pusu atılacaksa bu yol üzerinden gelmenizi beklerler siz. O yüzden biz mümkün olduğunca bu patika yolları kullanmayacağız. Çalıların arasından gideceğiz gerekirse. Mümkün olan en uygun yerlerden geçeceğiz. Şimdi ilerlememizi bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Burası tehlikeli bir alan. İlerliyoruz. Artık tehlikeli bir alan olduğu için silahın namlusunu tam kaldırmıyoruz, oyuncağın namlusunu. Bunu kaldırdığımızda, bu şekilde baktığımızda bizim görüş alanını çok kısıtlar. Namluyu biraz aşağı indirdiğimizde görüş alanımız çok daha fazla olacak. Yani herhangi bir tehlike anında kaldırıp atışımızı yapabiliriz. Kaldırıp yapabiliriz. Namlu biraz aşağıda, görüş alanımızı kapatmayacak. İşaret dilini soruyorsunuz ne anlama geliyor bilmem ne falan diye. Her birliğin veya ülkedeki özel birlik personelinin işaretleri falan değişebilir. Siz kendi aranızda nasıl bir işaret dili belirlerseniz ekibinizde o şekilde algılanır. Bunun aslında herkes birbirinin işaretini bilecek diye bir şey yok. Çünkü bir savaş durumunda düşünün. Aynı işaretleri yaparsak düşmanlarla adam uzaktan dürbünle bizi gördüğünde ne yapmak istediğimizi zaten beden diliyle anlayacak. Onun için kendi içinizde bir işaret dili belirlemenizde fayda var. Şimdi çökmüş durumdayız. Etrafı kontrol ediyorum. Sonra hareket ediyorum. Benim kalktığımı görünce zaten arkamdaki adam da ona göre hareket edecek. Biz iki kişiyiz. Arkamdaki artçı iki kişi olduğumuz için arkayı da kontrol edecek, gözetleyecek ara ara. Evet, ilerliyoruz. Patikadan gitmiyorum bakın. Patikadan gitmiyorum. Ve mümkün olduğunca ses çıkarmamam gerekiyor. Gayet sessiz ve bütün duyu organlarımız arkadaşlar, göz, kulak ve koku duygusu, koku aklınıza bile gelmez ama koku duygunuz. Bütün duyu organlarınız ve hislerinizle hareket etmek zorundasınız.
Şimdi arkadaşlar bu airsoft oyuncağı olduğu için elektrik mekanizmasıyla çalıştığından dolayı silahı, yani oyuncağı emniyete alıyoruz. Şu tekti, otomatikti değil mi? Bakın bu tek, bu otomatik. Emniyete alıyoruz silahı. Oyuncağı emniyete alıyoruz. Daha sonra bir parça lastik koparıyorum. Bu tuzaklama konusunda daha sonra ben size birçok şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Bu sadece aklımıza gelen bir konu. Şimdi lastiğin basıncıyla tetik mekanizmasına biz baskı uyguluyoruz. Ama şu anda airsoft oyuncağı emniyette olduğu için atış almaz. Tuzaklama bitene kadar arkadaşlar sürekli emniyet konumunda olacak. Bu lastik tetiğe bir baskı uyguluyor zaten. Daha sonra bunu sabitleyeceğiz arkadaşlar yine. Bak şurayı görüyorsunuz. Burası bir patika bir alan. Gelen insanların, yani düşman kuvvetlerinin oyunda düşman kuvvetlerinin buradan geçeceğini düşünüyoruz. Airsoft oyuncağını şuraya gizleyeceğiz önce. Silahın namlusunu da kaldırdık. Oyuncağın namlusunu gelecek olan hedef şahıslara atış yapacak. Bunu sabitlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani herhangi bir ip de olur. Lastik biraz daha kolay. O yüzden lastiği kullandım. Bir parça keselim bundan. Şöyle doğrayacağız. Küçük parça yeter bunda aslında. Gerçek silahlarda basınç etkisinden dolayı hareket edeceği için çok sağlam bağlamanız lazım. Çok sağlam olmalı. Yoksa ateş etmeye başladığı anda bulunduğu yerden çıkar, saçma sapan yerlere gider. Amacından çıkar yani. Buradan bağladık. Lastik zaten. Sonra ipçik kısmından bağlıyoruz. Evet. Gayet sağlam. Airsoft oyuncağı için gayet sağlam. Şimdi bunları yaptıktan sonra arkadaşlar misinamızı alıyoruz. Şimdi bunu tetiğe bağladığım lastiğe geçireceğim bunu. Bağlayacağım. Bunu çektiğimizde lastiği sündürecek. Tuzakladığımız yerden bu ip kurtulunca lastik tetiğe baskı uygulayıp ateş edecek. Şimdi bu lastiğin buradan bir düğüm atıyorum.
Şimdi biraz önce lastiği arkadaşlar direkt tetiğe bağlamıştık. Tetik kısmına. Şimdi değişik versiyon daha göstereyim. Bak, bir dal parçasını buluyoruz. Tetiğin üst tarafından geçiriyoruz. Bu dal parçasını herhangi bir dala lastikle bağlıyoruz. Esnek bir durumda. Silahı zaten sabitlemiştik. Silah emniyette. Burayı terk edeceğimiz zaman emniyeti açacağız. Tuzakladığımız airsoft oyuncağının olduğu yere geldik. Bir tane kazık çaktık. Kazığın tetik kısmı, tetik korkuluğunu geçirdikten sonra misinayı getirdik. Bu kazığın üst tarafından geçirdik. Silahı da diğer kazıklarla, yani bunu biraz daha uğraşırsanız hiç belli olmayacak şekilde halledebilirsiniz. Ben sadece bariz görebilirsiniz diye bazı şeyleri yaptım. Silahı çektiğimiz anda, buradan kaldırdığımız anda bu tetik korkuluğu misinayı yerinden çıkaracaktır. Oradaki tetik mekanizmasıyla atışını yapacak. Bir eksiğimiz kaldı arkadaşlar. Bunları şimdi kamufle edeceğiz. Bu şekilde dışarıdan görülebilir. Etraftaki doğal dar parçalarıyla bunu kamufle edeceğiz. Bu yaprakları da serpiştirirken arkadaşlar yukarıdan doğal düşer bir pozisyonda serpiştireceksiniz ki aksi takdirde bunun sonradan yerleştirildiği belli olur. Çeviriyoruz şöyle yukarıdan. Yapraklar odunlarımızı gizledi. Gördünüz. Belli bile değil. Hele gece şartlarında bu ipi de göremezsiniz zaten. Normalde ipi de alçaktan götürmemiz gerekiyordu. Evet, şimdi arkadaşlar, o arkadaşların yaptığı birinci hata. Kesinlikle arkadaşlar, onlar da gördünüz. Silah bu şekilde arkaya atma. İkisi beraber yan yana gelip haritaya ikisi beraber bakmak en büyük yanlışlar. Bir kişi haritayla ilgilenirken, yön bularken diğer arkadaş onun emniyetini alacak. Etrafı kontrol edecek. Şimdi normalde patika yollardan gitmememiz gerekiyor. Ancak o kadar çok yürüyüş yolları var ki bazı yerlerde geçmemiz gerekiyor. Bazı yerlerde intikal ederken geçmemiz gerekiyor. Farz ediyoruz ki diğer arkadaşlar gibi yol üzerinde gitmemiz gereken verilen bize bir koordinat var. O koordinata doğru intikal ediyoruz. Tehlikeli bir alandayız. Arkadaşımla beraber ilerliyoruz. Ne yaparsam yapayım bir elim silahta.
Şimdi silahı gördüm. Uçta gidiyorum. Gördüm. Oyuncağı gördüm. Hemen bulunduğum yerde arkadaşlar donma pozisyonuna geçiyorum. Arkadaşıma da şu hareketi yapınca olduğu ne şekilde olursa olsun donacak. Dondu. Kıpırdamadan duruyoruz. Göz bebeklerimizle etrafı gözetliyoruz. Çünkü bir tehlike var. Arazide ilgisi olmayan bir şey var. Bir silah veya bir kalem olabilir. Can canlı bir kalem, bir defter olabilir. Veya bir altın olabilir. Yarım altın, çeyrek altın olabilir. İlgisiz her şey olabilir. Sizin dikkatinizi çekecek her şey olabilir. Kesinlikle dokunmamanız ve yaklaşmamanız gerekiyor. Donma hareketini yaptık. Sonra çöktürüyorum. Baktım göz bebeklerimin etrafta bir hareket yok. Çöküyoruz. Şu hareket çök. Sonra arkadaşıma durumun ne olduğunu göstermek için diyorum ki tehlike var. Şöyle bir hareket yaptık. Tehlike var. Teli görüyorum. Tökez teli var orada. Teli görüyorum. Tehlikenin nerede olduğunu gösterdim. Tehlikeyi gösterdim. Sonra tökez teli var. Sonra şu hareketi yaptım. Emniyet, destekle bu işarete gelir. Beni koru anlamına gelir. Sonra şu hareketi yaptım ona. Hemen dikkatli bir şekilde çevre emniyetini alıyor. Çevreyi kontrol ediyor. Ben de bulunduğum yerden bu arkadaş çevreyi kontrol ederken dikkatli bir şekilde, çünkü onun etrafında arkadaşlar bu kendisi tuzaklanmış olabilir. İkincisi, onun etrafında giden yollarda buna yaklaşma istikametlerinde başka bir tuzaklama olabilir. Mayın olabilir. Her şey olabilir. Zemini her tarafı 360 derece her tarafı dikkatli bir şekilde kontrol ediyorum. Sonra dikkatli bir şekilde yaklaşıyorum arkadaşlar. Bastığım yerlere çok dikkat etmek zorundayım. Kuvvetli ihtimal basılması gereken yerlere basmayacaksın. Hiç basılmaması gereken bir yere. Ne var burada? Dal parçası var. Kökü var. Onun üzerine bastım. Çünkü bir mayın döşenmişse senin basabileceğin yerlere döşerler. Bastım. Diğer tarafa doğru. Çok dikkatliyim. Diğer arkadaş benim emniyetimi alıyor etrafta. Kontrol ediyor. Şimdi yaklaştım. Tökez telini fark ettim. Tel var orada bir tane ip. Üçüncü dikkat etmeniz gereken kural arkadaşlar. Böyle bir ip gördüğünüz anda kesmeyeceksiniz, çekmeyeceksiniz. Hiçbir şekilde o ipe dokunmayacaksınız. Basmalı ve gergiden kurtulmalı olabilir. Yani onu çektiğiniz anda faaliyete geçebilir. Kestiğiniz anda da faaliyete geçebilir. O yüzden bir, oyuncağın bulunduğu bir yeri kontrol ediyorum. Sonra ipin, yani tökez telinin gittiği istikameti kontrol ediyorum. Yine bastığım yerlere çok dikkat etmem gerek.
İpi kontrol ederken ikinci bir airsoft oyuncağının tuzaklı olduğunu görüyorum. Dikkatli bir şekilde önce her tarafını kontrol ediyorum. Gözle kontrol ediyorum. Üçüncü, dördüncü bir tuzaklama var mı? Dikkat etmek zorundayım. Arkadaşım uygun mu mesafede? Şimdi arkadaşlar şunu da belirteyim. Orada yorumlara falan yazmışsınız ya. Benimle beraber video çeken çocuklar, arkadaşlar, onlar profesyonel değil. Hiçbir tanesi profesyonel değil. Onlara ben burada eğitim veriyorum ve beraber bir şeyler yapıyoruz. Yani video çekmeden önce bazı konularda eğitim veriyorum. Osman da onlardan bir tanesi. Şimdi Osman'ın hatası ne? Osman sadece aşağıya odaklandı. Asıl tehlike yukarı. Bizim geldiğimiz istikametten tehlike elbet gelebilir. Ama ben size şöyle bir orantı verirsem, geldiğimiz istikametten bize tehlike gelmesi %20 şu pozisyonda. %80 yukarıdan ve keşfetmediğimiz bölgelerden gelebilir. O yüzden Osman'ın orada değil yukarıda, yani Fuat'ın, kameramanın olduğu yerden yukarıda benim emniyetimi alması gerekir. Osman geç oraya, yukarıya. Silahını kaldır. Arkayı kontrol etmesi gerekirse meyilli zaten burası. Kafasını çevirdiği anda benim arkamı da görebilir. En mantıklı yer onun yukarıda. Ben dikkatli bir şekilde gözle kontrol ettikten sonra bu etraftaki kamufle malzemelerini dikkatli bir şekilde yavaşça açıyorum. Evet. Tuzaklanmış olan silahı gördüm. İlk yapacağım şey arkadaşlar, bu silahın kesinlikle ateş almasını istemediğimiz için bir riske gireceğim. %1, %2'lik bir riske gireceğim. Silahın emniyete alacağım. O bile tuzaklanmış olabilir. Emniyet kısmı, emniyet mandalı tuzaklanmış olabilir. Ama yine de silahı emniyete alıyorum. Daha sonra şu tetik mekanizmasını çözdüm. Nasıl bir tuzaklama yaptıklarını çözdüm ve bunu imha ediyorum. Daha sonra tuzaklamanın bağlı olduğu diğer silaha gidip yine bastığım yerlere çok dikkat ediyorum. Ve bunun da önce etrafını kontrol ediyorum. Her yerini. Benim gözümden kaçmış olan her şey olabilir. Ne yapacağız? Önemli olan bize zarar vermemesi gerekiyor ama şu an itibariyle sadece iple, yani tökezle bir tuzaklama var. Yapacağımız şey bir tane ip, görebildiğimiz kısımdan silaha bir ip bağlıyoruz ve silahı hareket ettirmeden bastığımız yerlere dikkat ederek uzaklaşıyoruz.
En emniyetli yere gidene kadar uzaklaşıyoruz. Sonra silahımızı, yani oradaki tuzaklanmış olan silahı iple çekiyoruz. Ama şu mesafe çok tehlikeli hala. Daha geriye ve ağacın arkasına veya sütreyin arkasına geçmem lazım. Çekmeden önce de body'mi, yani arkadaşımı uyarmam gerekiyor. Osman, tuzağı imha ediyorum. Emniyetli bir yere geç. İple bunu çekiyoruz arkadaşlar. En emniyetlerden iple çekiyoruz. Bir tuzaklama varsa imha olacaktır zaten, patlayacaktır. Ama yoksa da zaten tökezli bir tuzaklama görünüyor. Emniyetli bir şekilde çekmiş olacağız. Ondan sonra daha rahat bir şekilde yine bastığımız yerlere dikkat etmemiz lazım. Bakmayın direkt geldim o yüzden. Bu şekilde bunu imha edeceğiz arkadaşlar. Ama çevre emniyeti ve bu dediğim konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi şunun emniyetini bir açalım. Silahı kaldırdığımızı farz ediyoruz arkadaşlar. Görüyor musun? Şarjör bitti. Yani bu tedbirleri almamış olsaydık burada bir şarjör fişeği üzerimize, vücudumuzun her tarafında hissedip en kısa zamanda öbür tarafa gitmiş olacaktı. Dediğim bu konulara çok dikkat etmenizde fayda var arkadaşlar. Diğer bomba tuzaklaması da vardı. O da hemen hemen aynı şekilde. Yani dokunmayacaksınız, etrafını kontrol edeceksiniz. İmha etmeniz gerekiyorsa iple bağlayacaksınız. Çünkü onda tökez teli yoktu. Direkt altından iple airsoft bombası kullandık. Normalde diğer el bombaları nasıl? Pimi çekiyorsunuz, mandal var. Mandalı bırakmadığınız sürece ateş almıyor. Sonra bombayı atıyorsunuz. Mandal boşaldıktan 5 ile 8 saniye arasında infilak ediyor. El bombaları bu şekildeydi. Ama bu airsoft bombası sert zemine düştüğü zaman faaliyete geçiyor. Etrafa boncuk saçıyor. Biz bunları arkadaşlar, bu tuzaklara bubi tuzakları diyoruz. Bubi, yani ahmak tuzağı. Bu tuzaklamalarda sınır yok arkadaşlar. Tamamen hayal gücünüze, diğer gerçek patlayıcılarda, yani o tahrip gücü yüksek olan patlayıcılar var. Onlar içine hiç girmeyin zaten. Kesinlikle girmeyin siz. Teröristlerin veya düşman savaş durumunda olan patlayıcılar bunlar. İki tane kablonun, açık kablonun temas etmesine bağlı arkadaşlar. Yani tuzaklama şekli sınırsızdır. Tuzaklayan kişinin tamamen elektrik, elektronik, kimya bilgileri ve özellikle hayal gücüne dayalıdır. O yüzden tuzaklama şekli sınırsız. Çok dikkatli olmak zorundasınız. Düşmanın beklediği yer ve zamanda orada olmayacaksınız. Her zaman intikal edeceğiniz güzergahı çok iyi seçmeniz lazım. Çok iyi örtü ve gizlenmeye dikkat etmeniz lazım. Bu tip tuzaklamalarda arkadaşlar çok dikkat etmeniz lazım. Allah korusun Biz sonuçta bir oyun ama bu ben sadece bir tane gösterdim. İlerleyen zamanlarda daha çok göstereceğim ben size. Daha çok tuzaklamalar göstereceğim. Daha çok farklı tuzaklamalar var. Ama canınızı acıtmayacak şeyler bunlar. Oyun esnasında, airsoft oyun esnasında biz artık emekli olduk. Onun için artık airsoft oyunlarıyla kendi mesleğimizdeki şeyleri yaşatmaya çalışıyoruz. Olay bundan ibaret arkadaşlar. Şimdi bunları sökeceğiz. Ondan sonra geriye döneceğiz. Şimdi bir sosyal mesajımızı verelim. Sosyal mesajımı gel bakayım Osman. Osmancımı da. Şimdi olması gerekenler bunlardı. Biz ekran görüntüsü alarak orada da sizin yorumlarınızla ve Kurt 1 ve Kurt 2 ve Kurt 3'ün yaptığı hataları da birebir göstereceğiz. Ben şimdi onları şey yapmadan sadece olması gereken şeyleri ben size mümkün olduğunca göstermeye çalıştım. Bir arkadaş demiş mesela nedir? Birçok hataları görmüşler. Birçok, ama ben sadece size olması gereken şeyleri söyledim. Şimdi bugünkü bir sosyal mesajımız, biliyorsunuz arkadaşlar, bir korona, Covid-19 diye bir virüs salgını var dünyada. Sadece ülkemizde değil, bütün dünyada. Belki daha önce duymamışsınızdır arkadaşlar. Ne? Nükleer, biyolojik ve kimyasal silahlar diye. Ve savaşlar. Nükleer, biyolojik ve kimyasal savaşlar. Nükleer konuları biliyorsunuz. Atom bombası, nötron bombası. Bunların yakıcı ve radyasyonel etkileri falan var. Radyasyon etkileri var. Işık etkisi var ve insanları gerçekten çok kötü bir şey. Yani biliyorsunuz o Hiroşima'da atılan atom bombası falan. Detayına girmeyeceğim. Artık üç aşağı beş yukarı biliyorsunuz. Kimyasal silahlar da arkadaşlar yanıcı, boğucu gazlar vardır. Sinir sistemini etkileyici gazlar var. Savaş esnasında istenilen bölgeye kimyasal bombayı atıyorlar. Hep bunlar soykırım. Bunlar insanlık için kesinlikle büyük bir yüz kızartıcı bir şey. Ayıp. Hiçbir şekilde arkadaşlar bunun hiçbir mazereti, hiçbir nedeni olamaz. İnsanların acı çekerek, boğularak ve cildinin yanarak ölmesi hiçbir şekilde, hiçbir savaş hukukunda böyle bir şey yok. Ve çok kötü. Soykırım yapıyorsunuz ve bunun içerisinde çocuklar, bebekler, kadınlar, yaşlılar, herkesi yok ediyorsunuz. Diğer bir konuda biyolojik savaş. Biyolojik savaş da bu arkadaşlar işte. Koronavirüs dediğimiz olay var ya. Kasıtlı ya da kasıtsız veya kendiliğinden çıkar bir virüs. Bu şekilde düşünün ve insanlar bununla mücadele ediyor. Biz sadece ülke olarak mücadele etmiyoruz. Dünya genelindeki insanlar bununla mücadele ediyor. Çok iyi analiz etmek lazım arkadaşlar. Savaş deyince ne geliyordu? İşte bedensel ve ruhsal sağlığı yerinde belli bir yaş grubundaki insanların askerlik göreviyle veya işte polislik göreviyle, güvenlik kuvvetlerinde görev almak suretiyle herhangi bir savaş durumunda mücadele eden kişilerdi. Ancak kesinlikle unutmayın ki arkadaşlar, biyolojik savaşta, yani böyle özellikle bir savaş olarak da demeyeyim ben size, böyle bir virüs salgınında, çaresi olmayan bir virüs salgınında inanın yeni doğmuş çocuktan en yaşlı insanımıza kadar herkes bu konuda savaşçı artık. Yeni doğmuş çocuk da savaşçı, en yaşlı insanımız da savaşçı. Hep beraber mücadele etmek zorundayız. En küçüğümüzden en büyüğümüze kadar bir sürü sorumluluklar düşüyor. Devletimizin başındaki insanlar konuya çok daha hakim. Onların Talimatlarına uymamız gerekiyor. Virüsü sonlandırmanın tek bir çaresi var. Biliyorsunuz arkadaşlar, yakın temas, ondan sonra insanlar birbiriyle çok fazla sosyal aktiviteler bilmem ne, bunlara ara vermek zorundayız ve bir süre evimizde kalmak zorundayız. Çok daha uzun süreler evde kalmak veya sevdiğimiz insanların hayatını kaybetmesini istemiyorsak yukarıdan gelen, yani devletimizin uyguladığı dünya genelinde sağlık örgütlerinin talimatlarına uygun hareket etmemiz gerekiyor. Ne söylediler? Evde kalın dediler. Evde kalmak zorundayız. 14 gün herkesin kalması gerekiyor. İşin çok ciddi ekonomik boyutu da var arkadaşlar. Eğer bu kurallara biz uyarsak, ki gençlere çok önemli şeyler düşüyor. Genelde bağışıklık sistemi iyice zayıflamış olan hasta insanlar ve yaşlı insanlar çok ciddi zarar gördüğünü söylüyor. Genç arkadaşlar bize bir şey olmaz düşüncesiyle aklı beş karış havada hareket ederek virüsü yayıyorsunuz arkadaşlar. Bilmiyorsunuz, belki birçok insan virüsü bağışıklık sisteminin güçlü olması nedeniyle atıyor. Hasta olduğunu farkında bile olmuyor. Ancak mikrobu yayıyorsunuz. Diğer insanların, çocukların, yaşlıların, annenizin, babanızın, akrabalarınızın ve dünyadaki bütün insanların sağlığı için hareket etmememiz gerekiyor. Bir süre buna uymazsak aylarca arkadaşlar çok ciddi sıkıntılar yaşarız. Herkese görev düşüyor ve bununla ilgili, biyolojik savaşla ilgili açıkça söylüyorum ben size. Herkes savaşçı, herkes. En küçüğümüzden en yaşlı insanımıza kadar herkes bu konuda savaşçı. Eğer bu virüs olayında kasıt varsa, kesinlikle bir kasıt varsa diyorum bak, şey değil, varsa bununla savaşı biz hep beraber vereceğiz. Toplumca vereceğiz ve alnımızın akıyla Allah'ın izniyle çıkacağız. Eğer birileri çıkardıysa bir virüsü de sizin hesaplarınız olabilir. Ama unutmayın ki Yüce Allah'ın bir hesabı var. Onun da bir hesabı var ve o şaşmaz. Bize düşen sadece toplumsal olarak ve Allah'ın bir kulu. Ne güzel bir dinimiz var ki temizlik emrediyor. Birçok konuları emrediyor. Kıldığımız namazdan yediğimiz helal lokmalara kadar arkadaşlar hep virüslerden, hep bizim sağlığımız içinmiş. Evet arkadaşlar, bu kadar. Bu konuşma uzun sürdü çünkü onun arasından kesmeler falan yapacağız. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Osman'ım hadi gidelim.
Vallahi
Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
yorulduk arkadaşlar.
Yaralı şişmanı getirmiyorum. Getirmiyorum. Gel bana. Gel bana, istemiyorum lan seni.
O 65 yaş üstü.
He, 65.
<laughs>
<laughs>